Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Newcastle kariyerine başlayacağız. Tabii ki ilk olarak database kurulumundan başlamak istedim. Bütün sürece ortak olmanızı istiyorum. İlk defa bu kadar detaylı bir kariyer yapacağım. Önemli bir personel eklemesi gerçekleştirmeyeceğiz. Futbolcularımızın bütün özelliklerini göreceğiz ve oyun içi editör kullanımına izin vermeyeceğiz. Yani veri tabanına dışarıdan bir müdahale yapılmasını istemiyoruz. Oyuna başla diyorum. Profilimizi görüyorsunuz, bu şekilde kullanacağız. Profili kullan diyorum. Herhangi bir değişiklik yapmadan hemen oyuna başlamak istiyoruz. Takımın başına getirildik. Teşekkür edelim. Şöyle bir kadroya baktığım zaman dört üç iki bir şeklinde oynadıklarını görebiliyoruz. Biz de zaten dört üç iki bir şeklinde oynamaya çalışacağız. Toplantılarımızı her ay yapmak istiyoruz. Bir basın toplantısı düzenlemek istemiyorum. Bir hazırlık maçı da düzenlemek istemiyorum ve onayla diyorum. Şöyle hayırlı uğurlu olsun bizim adımıza. Hemen bir bakalım kimlerle sözleşmelerimiz bitiyormuş. Buradan sadece şu üç arkadaşla diye düşünüyorum sözleşme yenilerim. Geri kalanıyla sözleşmeleri muhtemelen fesih etmeye çalışırız. Öncelikle bir taktiğimize, hatta bir kadromuza bir bakalım. Hatta önce bir yaş olarak bakalım. As kalecimiz otuz iki yaşında. Şuraya kadar sayın arkadaşlar muhtemelen takımdan göndermeye çalışacağım. Bu skaladaki maaşlara baktığım zaman da özellikle şu arkadaşın inanılmaz seviyelerde para kazandığını görebiliyorum. Aslında çok teknik bir oyuncu. Fakat fiziksel olarak Premier Lig'e uygun olduğunu ben çok düşünmüyorum. Güzel oyun karakteristikleri var. Fakat yine de satmak istiyorum. Daha güzel oyuncuları bence bulabilecek kapasitemiz var diye düşünüyorum. Hemen şu şekilde takımda düşünmediğim oyuncuların maaş katkılarını da vermeden göndermek istiyorum ama tabii ki Callum Wilson bu listeye dahil olmayacak. Jeff Hendrick'i de satılık listesine çıkartacağız. Artık ihtiyacımızın olmadığı, kullanmayacağımız oyuncuları maaş katkılarını da vermeden kulüplere önermeye başlayacağız. Bu oyuncuların yerleri çok kolay bir şekilde dolacaktır. O konuda bir endişeniz olmasın. Dwight Gayle, hemen seni de gönderiyorum. Normalde bu kadar paldır küldür girmezdim kariyerlere. Ee, özellikle eski izleyicilerim beni izlerken çok şaşıracaklar muhtemelen. Ama sizlerle hiç böyle çok detaylı, ayrıntılı bir kariyer yapmadığımı, bu kariyerde hiç sohbet etmediğimizi fark edince dedim ki Newcastle kariyeri biraz detaylı, ayrıntılı olsun. Herkes faydalansın. Martin için ne söyleyebiliriz? altı hafta dokuz hafta içinde dönmesi bekleniyor. Şöyle yapacağız. Martin bizim yedek kalecimiz olacak. Bir as kaleci bulacağız kendimize ve yolumuza o şekilde devam etmeye çalışacağız. Zaten hemen hemen takımın yarısını satmaya kalkacağız şimdi. Yani böyle bir planımız var. Gegenpress biliyorsunuz zor bir sistem. Özellikle F M yirmi iki ile birlikte dayanıklılık ve dribbling özellikleri olmayan oyuncuların Gegenpress'i oynaması gerçekten zor olacak. Çift merkez orta saha hücum kullanacağız. Arkada bir defansif oyun kurucu destek kullanacağız. Standart bek hücum, Çok fazla bir şey beklemiyorum beklerimden. Koridorlarımızı doldursunlar yeterli. Yaratıcı forvet hem atsın hem attırsın mantığıyla kullanacağız ve libero kaleci destek yapıp hücum ağırlıklı bir oyun planı sahaya yansıtmaya çalışacağız. Yüksek tempoda dikine uzun paslı ve standart bir hücum genişliğiyle oynayacağız. Koşu yoluna pas kullanacağız ve karışık orta yapacağız. Burada amacımız ön alanda baskı yapıp standart savunma genişliği uygulayıp offside taktiğini de tabii ki de unutmadan, topa da dalmadan, çok sarı kart kırmızı kart görmeden rakipten bir an önce oyunu alıp ki iki merkez orta saha oyunu iki yönlü oynamayı seven oyuncular olarak topu elimizde tutacağız ve gol aramaya çalışacağız. Yani en kaba tabirle sanırım bu şekilde sizlere aktarabilirim diye düşünüyorum. Topu da beklere verirsin. Aslında kullanacağımız sistem özünde bu olacak. Bunun bir benzerini de dört iki üç bir şeklinde yapacağız ama onu tabii ki de ikinci sene kullanmayı ben düşünüyorum açıkçası. Şimdi kulüp hedefleri ve beklentilerine baktığım zaman direkt olarak kabul edeceğim. Ee, herhangi bir itiraz seçeneğimiz yok çünkü Newcastle kariyerini yapacağız yani. Onun dışında kulüp çalışanlarından da sorumluluklara geliyoruz. Antrenmanlara bir bakalım. Buralarda bir sıkıntı yok. Maçlara geldiğimiz zaman evet, öncelikle bir hazırlık maçlarını bizim düzenleyeceğimiz şekilde ayarladım. Hemen şöyle takvime geçiyorum. Hazırlık maçını iptal et diyorum. Hazırlık maçını iptal et diyorum. Tekrar hazırlık maçını iptal et dedim. Bakalım buraya kadar bir süremiz var. Ee, bu hazırlık karşılaşmalarını kendimiz organize etmeye çalışacağız ve olabildiğince fazla hazırlık karşılaşması oynamak istiyoruz. iki günde bir, üç günde bir oyuncuları bir an önce tabii ki de rayına oturtmak adına bunları yapmamız lazım. Antrenörlerimizi otomatik olarak görevlendireceğim. İleride belki ikinci sezonda manuel olarak sizlere göstererek de bunları gerçekleştirebilirim. Mentorlukla alakalı yapacak bir şeyimiz yok. Kendimiz yine ekleyebiliriz. Gelişim merkezine şöyle bir üstünkörü bakalım. Pek fazla oyuncu olduğunu söyleyemeyiz ne yazık ki. Şu arkadaşlarla karşılıklı fesih yoluna bir gitmeye çalışalım. Hepsi tartışmak mı istiyor? Güzel. Hiçbiriyle tartışmayacağız. Yani tartışıp neyi konuşacağız onu da bilmiyorum. Hiçbirisi takımdan ayrılmak istemiyormuş. O halde şöyle bir yol izleyeceğiz. Bunları toplu olarak fesih edebiliyor muyduk? Serbest bırakıp altı yüz elli bin euroyu ödüyorum. Aynı şekilde buradaki oyuncuları da serbest bırakıyorum. iki yüz bin de bunları ödedim. Serbest bırakmaya devam ediyorum. Buraya kadar serbest bırak dedim. Bir altı yüz yetmiş beş bin de bunları ödedim. Geriye kaldı elimizde sayılı genç yetenek. U yirmi üç takımındaki fazla oyuncuları en azından bu şekilde düzeltebiliriz. Aynı işlemi şimdi burada da gerçekleştireceğim. Gördüğüm kadarıyla burada zaten yetenekli bir oyuncu yok. Şuradaki ikiliyi bırakıp geri kalanını komple serbest bırakıp iki yüz yetmiş beş bin euroyu ödemeyi kabul edip bir kez ileri tuşuna basıyorum ki bir ferahlayalım. Önümüzü bir görelim. Bu şekilde serbest kalanları geçelim. Antrenman takvimimiz ayarlandı. Toplantıya katılmayacağım. Kendileri şey yapsınlar. Yani çok önemli değil. Takımı zaten ben yönetiyorum. Herhangi bir tavsiyeye ihtiyacım olduğunu da düşünmüyorum. O yüzden katılmayacağım. Ama şöyle personellere bir bakalım. Antrenör gelişim sorumlumuz. Bak sen başta olmak üzere şu arkadaşı da alalım. Altyapı sorumlumuz fena değil gibi. Antrenör olarak alsak bir işe yaramaz. Kaleci antrenör olarak seni çeviremez miyiz? Çeviremiyoruz. Ee, o zaman alacağız. Yapacak pek fazla bir şey yok. Şu abimiz kalsın. Nick Grant'ım nasıl kalsın? on yedi kondisyonu var. Şunları zaten biliyorum profillerini. Sizlere de şöyle ufak ufak göstereyim arkadaşlar.
Clemens, Steve Agnew. Hemen karşılıklı fesih yoluna gideceğiz. İnşallah kabul ederler. Yani personeller genelde sıkıntı çıkarmıyorlar. Çünkü teknik direktör olarak takım başına geldiğimiz için neyine sıkıntı çıkaracaklar? Öyle de bir durum söz konusu. Tekrar döndüm. Hepsi dedim. Baş fizyoterapistime bakıyorum. Şu şekilde yirmi güzel. Spor bilim teknoloji bölümü sorumlumuz. Geldim hemen. Rezalet. Yani ne alaka? Karşılıklı fesih dedim. Bunu da hemen onayladım. Tekrar döndüm. Bir futbol direktörüne ihtiyacım var gördüğüm kadarıyla. Gözlemcilerime de bakacağım biraz. on üç on üç pek iç açıcı gözükmeyenler de var. Tabii ülke bilgileri de çok önemli. Evet, statları hoş olmayabilir ama ülke bilgileri bu alanda çok önemli olacaktır diye düşünüyorum. Şu arkadaşı mesela takımda bulundurmamıza gerek yok. Çünkü statları gerçekten Newcastle'a yakışacak türden bir stat değil. Tekrar hepsi dedim. Oyuncu analizlerimize bakalım. Yani veri analizini yapabilecek bir kapasitesi varsa çok önemli değil diye düşünüyorum. Kiralık oyuncu sorumlumuz, futbolcu idare yeteneği falan. Ya nasılsa kiralık oyuncuda da ben vereceğim için çok önemli değil. Hani takımda olsa da olur, olmasa da olur kafasındayım biraz da. on sekiz ve altyapı ile alakalı çalışmaları ileride yapacağım. İlk sezon için yapmayacağım. İlk sezon için bizim hedefimiz çünkü as takımla ilgili bir çalışma yapmak olacak. Bu bağlamda hemen teknik heyet takip listesine gelip önceden sizlerle de paylaşmış olduğum iki listeyi birden oyuna hemen entegre ediyorum. Tüm görevleri de aldım. Ve buradan hemen bir sözleşme görüşmelerine başlıyoruz. Bu İsviçreli abimizi futbol direktörü olarak beş yıllığına almak istiyoruz. Böyle bir amacımız var. Şartları öner dedim. yedi yüz on sekiz bin istiyor. Biraz fazla ama vereceğim. Merak ediyorum nasıl bir performans gösterecek. Tony Ruiz'e gelelim. Şimdi kondisyon antrenörü olarak alabilirim. Antrenör olarak da alabilirim ki antrenör olarak alırsam sanki çok daha mantıklı bir iş yapmış olurum gibi geliyor bana. Ama e, asistan menajer olarak da kullanma isteğim var bu abimi. Asistan menajer olarak almaya bir çalışayım, bakayım ne diyecek. Biraz maaşına zam yaptım. üç yüz yirmi beş bin euroya da almış oldum. Bence gayet güzel bir anlaşma oldu. Şimdi altyapı sorumlusu. Yani biraz kondisyon, savunma, taktik bir tık daha iyi olsaydı aslında çok tercih etmek isteyeceğim bir abimdi ama yine de alacağım ya. Yani biraz daha böyle yaşı genç olanlara şans vereceğiz bu kariyerde. Antrenör olarak bu abime gidiyorum. üç yüz yirmi beş bin euroya. Kaleci antrenörü değildi. Allah kahretmesin. Bunu ayarlamayı unuttuk değil mi? Teklifi değiştir diyeceğiz. Antrenör diyeceğiz. İnşallah kabul eder. Güzel. Çok üzülürdüm eğer böyle bir hata yapsaydım. Savunma zihinsel olarak alabilirim bu abimi. Normalde asistan menajer mi? Antrenör olarak alacağım yine. U yirmi üç takımına istesem evet elimle itmiş oldum. Antrenör gelişim sorumlumuz, altyapı sorumlumuz. Biz o teklifi yapmıştık. Ee, direkt antrenör olarak da alabilirim. Antrenör gelişim sorumlusu olarak da alabiliriz aslında. Hemen beş yılı verdik. Dennis Bergkamp'ı kullanacağız mı? Hücum teknik olarak aslında evet kullanabiliriz ya. Önemli bir isim. beş yılda buna verdim. Loris'e bakalım. Antrenör hemen yapıştır gelsin. Hemen şartları önerdim. Kevin Ball. Kiralık oyuncu sorumlusu değil, direkt antrenör olarak yine bu abimi alamıyorum. Çünkü Newcastle sevmiyormuş kendisi. Peki döndüm diğer listelere, bakacağım listelere. Hmm. Gözlemci olarak Portekiz, Azerbaycan, Brezilya. Daha iyilerini buluruz diye düşünüyorum. Hatta şöyle yapalım. Sözleşmesi boşta olanlara bakalım. Alberto Acosta. Bu adamı çok istiyorum. Gerçekten umarım gelir. Böyle beş yılı hemen aldım abi. Yapıştır gelsin. Kaleci antrenörümüz var.
Çok başka bir adam ama gelmeyi kabul etmedi. Antrenör olarak alabilir miyiz? Arsenal'de çalışıyor, hiç denemeyelim bile. Gerçi bir dakika, sözleşmesinin bitmiş olması lazım. Evet, U on sekiz takımı antrenör. Bak böyle de mesela güzel bir şekilde antrenörlerimizi de halletmiş olacağız. Oo, çok iyi bir antrenör ya. Abi bu adamı kesin almamız lazım. Tüh, şöyle yapalım o zaman. Şu adamla bir de şu adamla değil mi? Şu ikisini hemen varsayılan listelerini alalım sınırsız olarak. Rossano Casoni. Bunu Galatasaray'da kullanmıştım. Fenerbahçe'de de kullanabilirim asistan menajer olarak. Şimdilik kalsın, burada değerlendirmeyeceğim. Anthony Calvert. Aslında çok kondisyon antrenörü almadık mı ya? Yine gönderelim teklif de bakalım ne aldık buraya kadar, ne getirdik. Kondisyon antrenörü, U on sekize bir antrenör, gözlemci iki antrenör, üç antrenör, antrenör gelişim sorumlusu, altyapı sorumlusu, asistan menajer, bir de futbol direktörü. Aslında ihtiyacımız olan her şeyi aldık hemen hemen. Sadece bakalım daha iyileri var mı diye e, biraz uğraşıyoruz. Of, bu adamı gözlemci almamız yok mu? Hemen hızlı bir şekilde. Hemen gözlemci diyorum. beş yıl dört yüz yetmiş dokuz. Biraz da ben verdim. beş yüz yedi bin alırım. Kaçması kötü olur. Çünkü dört ülke hakkında ki Brezilya'da bu gruba güzel bir şekilde dahil olmuş. İyi bilgisi var. Statları da fena değil. Potansiyel önemli değil potansiyel. Onu biz de değerlendirebiliriz ucundan kıyısından. Bakalım Tony McAndrew var. Aslında bu adamı da gözlemci olarak almak isterim ya. Denemek isterim kendisini. Aşağıya doğru iniyorum. Fizyoterapistimiz var aslında. İhtiyacımız yok ama bakayım gelecek mi? U on sekiz takımına bak, çok kaliteli bir fizyoterapist de almış olduk hemen hızlı bir şekilde. Hali hazırda bu işi yapabilecek biri var mı diye bakacağız. Spor bilimcisi on yedi. Gidelim bakalım gelecek mi? Teknoloji sorumlusu yapacağım seni. üç yıllık istiyorum. E geldi bak, hemen işimizi gördük yani. E, çok fazla bir şeye gerek yok. Dediğim gibi belli bir standardı karşıladığı zaman çok önemli değil. Tekrar devam tuşuna bastım. Yani personellerle alakalı yapmam gereken bütün çalışmaları şu anda gerçekleştirdik arkadaşlar. Önerdiğimiz oyunculardan kimseye teklif yok. O biraz sıkıcı oldu. Yapacak bir şey yok. Son olarak yapacağımız bir takım işlemler var şimdi. Şimdi geldik takvime. Bizim burada ayarlamamız gereken hazırlık maçlarımız olacak. beş Temmuz günündeyiz. Hemen şöyle çarşamba gününde olmak üzere bir hazırlık karşılaşması. Öyle değil mi? Yapalım. İlk olarak evimizde başlayıp doksan dakikalık bir mücadelede e, kimlerle yapabiliriz diye bir bakalım. Yakın takımlar değil de benzer itibarlı takımlara bakayım. Bak Salzburg güzel olabilir. Teklifi götür abi. Ondan sonra döndün yine takvime. Perşembeye vermiştik. Cuma cumartesi hemen pazara bir hazırlık maçı daha isteyelim. Benzer itibarlı alabiliyor muyuz bakalım. Benzer itibarlı olmasının yanı sıra kadrosunun da bir tık iyi olması lazım. Yani öyle de bir durum söz konusu. Ben çarşambaya almışım. Aslında iki gün arayla devam edebilirim. Rapidiana'yı alalım hazırlık maçı olarak. Cumartesi gününü alalım. Onayla dedim. İki gün ara bir iki on üç Temmuz'a da bakacağız. Yani takımlar hiç hoş değiller abi. Hiç hiç hoş değiller. Avusturya Viyana'yı alalım bakalım bir de. Üçüncü hazırlık maçımız. Ardından bir iki gün yine bir ara verdik. Cuma'ya bir maç bakacağız. Zilin'le bu işi belki kapatırız gibi geliyor bana. Hemen bir gün ilerledik ve hazırlık tekliflerimizi kabul ettiler. Tekrar döneceğiz takvimimize. İki gün iki gün, iki gün, bir, iki, üç, üçer güne geçelim ve deplasman olarak ayarlayalım. Ya neden Avusturyalı takımlar çıkıyor abi? İnanılmaz gerçekten. Nottingham Forest'a gidelim. Tekrar döndüm takvime. Nottingham Forest bir, iki, üç şuraya ayarlayacağız. Yüksek itibarlı bir takımla yapabiliyoruz mesela. Deplasmanda yapalım zaten. Aston Villa'ya gidelim. bir, iki, üç Aston Villa'yı buraya atmıştık. bir, iki, üç yirmi sekiz Temmuz'da bir hazırlık maçı düşünelim. İç sahada yapalım. İyi bir rakibi ayarlayalım mı? Veya bekleyelim mi? Bir tık daha bekleyebiliriz yani. Tottenham biraz fazla gelebilir ilk etapta. Şöyle bakıyorum. West Bromwich, Swansea, Wolverhampton, Aston Villa'ya teklif göndermiştik. Brentford olabilir. Brentford'ı da aldık. bir, iki, üç, bir Ağustos'u alacağız ve Premier Lig yaklaşıyor bu arada. O yüzden buralara artık Arsenal'le bir başlayalım. Tekrar takvime döndüm. Şöyle boşluğu hazırlık maçı ayarla dedim. bir, iki, üç şuraya geliyorum. Yüksek itibarlı takımlar. Arsenal'e gönderdik. Tottenham'a göndereceğiz. Onayla diyorum. Şimdi bunları gönderdik. Bir devam diyelim. Nottingham Forest reddetti. Diğer takımlar kabul etti. Hemen bir bakalım nerede boşluğumuz oluşmuş. Yüksek itibarlı takımlar yabancı. Aslında ev sahibi olarak buraya bir Milan atsak hiç fena olmaz diye düşünüyorum. üç gün dinlenmeden sonra ve burada son maçımızı yapacağız. Yine deplasman olsun. Yani şey yapmaktan korkmuyoruz. Herhangi bir yere gitmekten çekinmiyoruz. O yorgunluğu kaldırabileceğimizi düşünüyorum. Yüksek itibarlı takımlardan Lazio bence güzel bir tercih olur. Deplasmanda dokuz Ağustos'ta onayla deyip tekrar bir gün ilerle diyorum. Bakalım kimler kabul etmiş. Herkes kabul etmiş. Şimdi fikstüre döndüğümüz zaman sevgili arkadaşlar bir kontrol aşamamız var tabii ki de. yedisinde ilk hazırlık maçımız, onunda ikinci, on üç, on altı, yirmi bir, yirmi dört, yirmi sekiz, biri, beşi ve dokuzunda da toplamda üç, altı, dokuz, on hazırlık maçı yapacağız ve West Ham maçıyla Premier Lig'e merhaba diyeceğiz. Personel transferlerimizi büyük oranda gerçekleştireceğiz. Bu personeller takıma katıldıktan sonra ben yine personelleri check ederek, kontrol ederek nerelerde eksikliklerimiz var daha detaylı bir şekilde bakıp ayarlamaya çalışacağım. O konuda içiniz ferah olsun. Şimdi buraya öncelikle bütün listeleri atıyorum. Burada benim sizlerle bugüne kadar paylaştığım bütün oyuncuların tek bir listesi var. Bunu güncelledikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Henüz bu listeyi paylaşmadım. Haberiniz olsun. İlk bölümü burada kapatalım. Ben de bizim kulübümüzde bulunan gözlemcilere bu bin otuz adet ismi göndermeye çalışacağım ve hepsinin gözlem seviyesi tam olana kadar bu bin otuz oyuncuyu izlemelerini isteyeceğim. Bugünlük sizlerle paylaşacaklarım bu kadar olsun. Daha fazla da uzatıp sizi de sıkmayayım. Çünkü tamamıyla hazırlık süreciyle geçen bir bölüm oldu. İkinci bölümde ek personel ihtiyacımız varsa bunları karşılayacağız. Hangi mevki ve bölgelerde oyuncu eksiklerimiz varsa bunları tamamlamaya çalışacağız. Sizlerle paylaşacağız. En az iki taktiğimizi daha detaylı bir şekilde benim kendi muhakemelerim sonucunda oluşturmaya çalışacağım ve takımdan göndermek istediğimiz oyuncuları göndermeye çalışacağım. Muhtemelen ikinci bölümde başlarken hazırlık sürecinin son safhalarında oluruz ve ben size takımın hangi noktada olduğunu, neler yaptığımızı bugüne kadar anlatmaya çalışırım. Umarım keyif aldığınız bir ilk bölüm olmuştur. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.